Ben Semih Balaban, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Başkanıyım. Ee, özellikle on beş Temmuz bahane edilerek esas yirmi Temmuz'da bu ülkede sivil bir darbe gerçekleştirildi ve bu darbede binlerce insan suçsuz bir şekilde görevlerinden alındı, açlığa mahkum edildi ve biz bunun farkındayız ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman kim nerede bir mağduriyet yaşıyorsa onun yanındayız ve kanun hükmünde kararname ile atılan arkadaşlarımızın, haksız yere atılan arkadaşlarımızın siyasi düşünce ayrımı yapmaksızın yanındayız ve bu mücadelemizi de inşallah Millet İttifakı'nın iktidarında olumlu bir şekilde sonlandıracağız. Herkese gerekli haklarını hak, hukuk, adalet çerçevesinde iade edeceğiz. Hiçbir zaman bu konularda siyasi bir hedefimiz yoktur. Sadece insani bir hedefimiz vardır. O da insanların mağduriyetini önlemek.